Bilişim Gündemi.
TRT Kent Radyo İzmir, Bilişim Gündemi programından herkese iyi hafta sonları. Teknolojinin hayatımızda hızla girdiği ve bilgi toplumuna dönüştüğümüz günümüzde dünyada ve Türkiye'deki en önemli gündem maddelerinden biri Endüstri 4.0 kavramı. Peki nedir bu Endüstri 4.0? Dünya ve Türkiye için neden bu kadar önemli? İşte tüm bu soruların cevabını TOSYÖV Genel Başkanı ve Türkiye Bilişim Camiası'nın duayen ismi Nezih Kuleyin ile arayacağız. Nezih Bey şu an telefon attığımızda sanırım.
Evet, buradayım.
Nezih Bey, ben izninizle size abi diyeceğim. Çünkü siz bilişim camiasında da Nezih abi olarak anılıyorsunuz. Gerçekten yıllarını bu sektöre veren bir kişi olarak. Yayınımıza hoş geldiniz diyeyim öncelikle.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Nezih abi, öncelikle TOSYÖV dedim ben kısaltılmış adıyla. Fakat Endüstri 4.0'a girmeden önce TOSYÖV bu alanda da çok ciddi çalışmalar yaptığı için dinleyicilerimize TOSYÖV hakkında ve kendiniz hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Önce TOSYÖV hakkında bilgi vereyim istersen. TOSYÖV 1989 yılında Ankara'da kurulmuş. TOSYÖV'ün kuruluş amacı KOBİ'lerin problemlerini ortaya koyarak bu problemlere çözüm yolları bulmak. Aynı zamanda küçük ve orta ölçekli işletmelerin, kadın ve genç girişimcilerin yolunu açmak. Üretim ve rekabet gücünü arttırmak, sağlıklı bir kalkınma için KOBİ'lerin büyümesini sağlamak. Şimdi bu amacı gerçekleştirirken tabii ki şöyle bir örgütlenme yapısı var TOSYÖV'ün. Değişik illerde 22 tane aktif TOSYÖV Destekleme Derneği var. Bir yandan da bu yapıyla birlikte KOBİ'ler arasındaki etkileşim alanını arttırmayı sağlıyoruz. İlk kurulduğu 1989 yılında bir dergi çıkartmış. Bu derginin adı çok ilginç, Girişim Dergisi. Girişimcilik kavramını toplumumuza kazandıran ilk kazandıran kuruluşlardan birisi TOSYÖV. İlk kurulduğunda KOBİ'lerin bu amaçlarını, yani KOBİ'lerin sorunlarını çözmek için kurulduğundan girişime başlamış. Fakat anlaşılmış ki bu gönüllü kuruluşla olacak bir şey değil. Bunun bir kamu kuruluşu eliyle yürütülmesi lazım. O zaman da KOSGEB'in kuruluş faaliyetlerine katılmış. Şimdi TOSYÖV, KOSGEB'in de ortağı, yani kuruluşta faaliyette bulunduğu için böyle bir özelliği var. Faaliyetleri nasıl yürütüyor? İstersen kısaca da onlardan söz edeyim.
Tabii tabii.
TOSYÖV'ün değişik kategoride dört temel faaliyeti var aslında. Bunlardan bir tanesi girişimcilik eğitimleri yapıyoruz. Her ilde Girişimcilik eğitimi yapıyoruz. Bu eğitimlerden çıkan insanlar, bu eğitimleri bizden alarak sertifika alan insanlar, KOSGEB bu hani bildiğiniz 50 bin lira desteği veriyor. Şey desteği, hibe desteğini. Ve dolayısıyla da bu eğitimlerimizi sürdürüyoruz illerde, açıyoruz. O illerdeki sanayi odalarıyla birlikte, üniversitelerle birlikte işbirliği yaparak girişimcilik eğitimleri veriyoruz. Şöyle bir dönem olmuş, bir TOSYÖV işte 1990'larda bakmış ki ortada şöyle bir sorun var. KOBİ'ler finans kaynaklarına erişemiyorlar. Neden erişemiyorlar? Çünkü bankaya gidiyorlar. Gittiklerinde banka bunlara diyor ki ipotek ver. Ama KOBİ zaten parasını iş yerine yatırmış, evi de yok, öyle ipotek verecek bir durumu da yok. Bu bir sorun olduğu ortaya çıkmış ve TOSYÖV'ün katkılarıyla Kredi Garanti Fonu kurulmuş. Şimdi biliyorsunuz Kredi Garanti Fonu ipotek dışı değerleri de değer kabul ederek, onları teminat olarak kabul ederek kredi veriyor. İşte Kredi Garanti Fonu'nun kuruluşuna katılmış, bir dönem yönetim kurulu üyeliği yapmış, bir dönem kredi onay komiteleri üyeliği yapmış TOSYÖV ve şimdi bir fonksiyon belirlemiş kendisine. Her bölgede, 7 bölgenin her birinde her yıl tekrar ederek KOBİ'lere sağlanan destekler ve finans olanakları toplantıları yapıyoruz. İşte Karadeniz'dekini Samsun'da yaptık, Akdeniz'dekini Hatay'da yaptık. Marmara bölgesini Bursa'da gerçekleştirdik. Şimdi İç Anadolu bölgesinde Kayseri'de gerçekleştireceğiz. KOBİ'lere sağlanan destekler ve finans olanaklarını işte Kredi Garanti Fonu, Deniz Bank, bankalar, Hazine, Ekonomi Bakanlığı, TÜBİTAK hep beraber anlatıyoruz şeyde, destek ve finans olanakları olarak.
Evet.
İkinci tür faaliyetimiz bu. Tabii bu arada üçüncü tür, yani 4 tane söylemiştim ya, endüstriyel dönüşüm için, yani Endüstri 4.0 için kümelenme çalışmalarını başlattık. Bunlarla ilgili paydaşlar toplantısı yaptık. Bütün paydaşları bir araya topladık. Ülkeyi, KOBİ'leri Endüstri 4.0'a dönüştürmeyi düşünüyoruz. Endüstri 4.0'dan bahsederiz, KOBİ'lerden de bahsederiz ileride.
Evet, ondan bahsedeceğiz.
Evet. Bir de KOBİ zirveleri yapıyoruz her yıl.
Şimdi hemen
KOBİ zirveleri şöyle İstanbul'da yapılıyor. Bütün bu yıl içinde yaptığımız faaliyetleri değerlendiriyoruz ama bir ana teması var. Bu yıl 3 Mayıs tarihinde yapılacak İstanbul'da KOBİ zirvesi 13. Bu 13. KOBİ zirvesindeki temel ana temamız da geleceğin KOBİ'leri. Yani İngilizce olarak bugünlerde çok duymuş olabilirsiniz. Biz Türkçesinde geleceğin KOBİ'leri diyoruz.
seçir.
Future KOBİ, Future SMEs diye bir kavram var.
Evet.
Gelecekte KOBİ'ler nasıl olacaklar? Çünkü bu çok önemli bir şey. Konuşmamız için de gene konuşuruz.
O zaman O zaman hemen o etkinliğin tarihini de tekrar hatırlatalım isterseniz.
TOSYÖV Bir örgüt yani.
Mayıs
3 Mayıs'ta İstanbul'da yapıyoruz.
ve KOBİ'leri de yakından ilgilendirecek önemli bir etkinlik.
KOBİ zirvesini. Evet.
Buradan da ilk defa duyurusunu yapmış olalım. Şimdi
Evet, ilk duyuruyu da siz yapmış oldunuz. Evet, böyle oldu. Teşekkür ediyoruz İzmir Kent Radyo'ya.
ki ileriki süreçte de etkinlik hakkında daha detaylı bilgileri de buradan paylaşacağız dinleyicilerimizle.
Paylaş.
Nezih abi, şimdi biraz daha TOSYÖV'ün ben başlığını da açmak istiyorum. Oradan konuya gireceğiz. Türkiye Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeler, Serbest Meslek Mensupları ve Yöneticiler Vakfı. Şimdi
Şimdi biz diye ben şöyle diyordum, diyordum ki TOSYÖV'ün ismini doğru söyleyeni yönetim kuruluna alıyoruz diye. Seni ileride alacağız herhalde. Çünkü çok doğru bir biçimde söyledim bu kadar uzun bir ismi yani. <laughs> Türkiye Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeler, Serbest Meslek Mensupları ve Yöneticiler bak. Hakikaten uzun bir ismimiz var yani.
evet. Aslında bu isim uzun olmasıyla birlikte gerçekten önemli ve büyük bir kesimi de Türkiye'de karşılıyor. Çünkü KOBİ dediğimiz kavram dinleyicilerimizden belki bilmeyenler olabilir. Yıllık cirosu 40 milyon TL'nin altında olan ve 250'nin altında çalışanı bulunan, işçi çalıştıran kuruluşlar.
İşçi çalıştıran kuruluşlara KOBİ diyoruz biz.
Ve bu kuruluşlar gerçekten aslında ülkenin dinamikleri diyebileceğimiz çok önemli işletmeler.
Bir de şöyle bir rakam var. Bu rakam ne biliyor musun? Bu rakam küçük ve orta boy işletme, yani KOBİ dediğimiz kavram ülkedeki işletmelerin %99.8'ini karşılıyor.
Evet, oldukça oldukça önemli bir
Yani evet, yani geriye kalıyor zaten binde 2.
yani ülke ekonomisine, ülkenin büyümesine, ülkenin istihdamına önemli katkı sağlayan ve Anadolu'nun kaplanları ismiyle de bazen adlandırılan KOBİ'ler gerçekten oldukça önemli.
Evet, ülke ekonomisinde iş yeri sayısı olarak çok evet.
Şimdi Nezih abi, KOBİ'lerin önemini artık vurguladık. Şuna girmek istiyorum. Bu tartışılan Endüstri 4.0. Endüstri 4.0 nedir? Bize, dinleyicilerimize bunu anlatabilir misin? Çünkü senin edebi yönü, edebi...
Şimdi Endüstri 4.0 anlatıyorum ama önce KOBİ'lerle ilgili bir şey söyleyeyim.
Tabii buyurun, buyurun.
Endüstri 4.0 aslında ileride göreceğiz. Bu dönüşümü, yani dönüşüm şöyle. Endüstri 4.0 bir sanayinin dönüşümü. Sanayi 4 dönüşümü şöyle. Biliyorsunuz sanayi niye 4.0? Önce onu anlatalım.
Tabii.
Bu ilk endüstri devrimi denilen şey, yani Endüstri 1.0 denilen şey, insan gücünün yerine buhar enerjisini, yani biliyorsunuz bu buhar mod makinelerin kullanımıyla ortaya çıkmış.
Evet, 1800'lü yılların sonunda
Buna da sanayi devrimi denmiş mesela. Sanayi devriminde artık insan gücü yok, makine gücü var. 2.0 noktasına gelindiğinde görülmüş ki bu elektriğin kullanılması, elektroniğin işin içine girmesi. 3.0 dediğimiz olay aslında bu bilgi teknolojilerinin, bilişimin, otomatik sistemlerin devreye girmesiyle alakalı bir şey. 4.0 ise ne?
4.0 artık böyle tek bir şeye bağlı bir açıklama değil. Endüstri 4.0 çok fazla disiplinin ve birlikte sanayideki verimliliği arttırma meselesi. Bunu ortaya ilk atanlar Avrupalılar. Bunların amaçları şu, örnek vermek gerekirse, eğer Almanya %15'lik bir verimlilik artışı sağlarsa, bu sağladığı verimlilik artışıyla Türkiye'nin şu anda piyasadaki ne bizim avantajımız? Ucuz iş gücü. Bulunduğumuz coğrafi konum nedeniyle lojistik avantaj. Bu avantajlar ortaya kalkıyor. Ortadan kalkacak. Şimdi eğer biz de aynı oranda verimlilik olursak demek ki avantajımız ortadan kalkmayacak. İşte sorun bu. Şimdi gelişmiş endüstri toplumları böyle bir dönüşüm yapmak istiyorlar. Ama nasıl yapacaklar? Şöyle yapacaklar. Tek disiplinli bir şey değil bu. Yani şu anda bir yandan nesnelerin interneti dediğimiz bir olay gelişiyor. Yani makinaların doğrudan makinalarla ilişkisi. Otonom robotlar gelişiyor ve otonom robotlarla birlikte eklemeli imalat denilen bir yöntem ortaya çıkıyor. Yani hem robotlar bağımsız olarak çalışabiliyorlar hem de katman katman üretim yapılabiliyor. Hatların eski hat mantığı ortadan kalkıyor. Değişik bir organizasyon var. Eklemeli imalat deniyor buna. Benzetim teknikleri, yani simülasyon teknikleri işin içine giriyor. Simülasyon teknikleri işin içine girdiği zaman bir sürü şeyi daha önceden benzetim yöntemiyle yapmaya başlıyorsunuz. Eskiden mesela uçak pilotları uçarak öğrenirlerdi. Şimdi ise biniyorlar simülatöre. Uçağı 10 kere düşürse de bir şey fark etmiyor. Çünkü parçalanmamış oluyor, hayatı da kaybolmamış oluyor. Aynı zamanda üretim planlamalarında da benzetim teknikleri var. Dolayısıyla bu benzetim teknikleriyle bir fabrikayı önceden nasıl çalıştığını görebiliyorsunuz. Başka teknikler de var. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor Nezih abi.
Yani arttırılmış gerçeklik denilen bir şey gelişti. Mesela bu virtual reality'nin de kullanılan gözlüklerin bir başka biçimi var. Bu artırılmış gerçeklikle biz gözümüzde taktığımız bir gözlükle baktığımız bir motordaki arızalı parçanın hangisi olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda gözlüğün kenarından o parçanın nasıl değiştirileceğine dair eğitim bilgisi de önümüzde akıyor.
Evet, herhalde Endüstri 4.0'ın ne olduğunu örneklerinden önemli bir örnek oldu bu.
Dolayısıyla
Öyle zannediyorum ki.
evet, arttırılmış gerçeklik işin içine giriyor. Tabii ki şöyle bir şey daha oluyor. Büyük veri dediğimiz bir şey var biliyorsunuz. Big Data deniyor. Bu Big Data biraz yanlış anlaşılıyor şeyde.
Evet.
Günümüzde mesela zannediyor ki insanlar kurumdaki verilerin tamamı Big Data'dır. Halbuki Big Data o değil. Big Data yani büyük veri uzaydaki bütün veri anlamına geliyor. Mesela Şöyle düşünün. Sizin hakkınızdaki hem Google'da hem YouTube'da hem Facebook'ta hem bütün her şeydeki tutulan bilgilerin tamamının analiz edilmesi anlamına geliyor. Böyle bir analiz yapıldığı zaman ortaya şöyle bir sonuç çıkıyor. Artık kestirimlerinizi daha doğru yapmaya başlıyorsunuz. Ama bunları da kendi mesela şeyle yapmanız mümkün değil. Elle ya da okuyarak yapmanız mümkün değil. Bunların üzerinde de analiz yapan programların çalışması gerekiyor. Tabii böyle bir şey olunca ortaya sistemlerin sistemi gibi bir kavram çıkıyor. Yani eskiden bir tane mesela şöyle örnek vereyim ben sana.
Tabii.
Diyelim ki mesela bir tarlan var. Tarlada da bir damla sulama sistemi yaptın. Bu tarladaki yaptığın damla sulama sistemi ne yapıyor? Topraktaki verimi ölçüyor. Toprağın nemini. Ona göre o bölgeye su damlatıyor. Su gönderiyor. Şimdi bu gönderdiği suyu gönderdiği yerde toprağı belli oranda nemlendiriyor ve ürünü şey yapıyor. Bu bizim şu anda kullandığımız bir şey. Ama mesela Endüstri 4.0 mantığıyla açıklarsak bu nasıl çalışması lazım? Mesela bu sulama sistemi sizin meteorolojiye bağlıysa oradaki yağmur bilgilerini alabilir. Eğer yarın yağmur yağacaksa da su göndermez. Eğer bu sisteminiz sizin uluslararası talebe bağlıysa ve örneğin siz şey yapıyorsanız, diyelim ki üzüm üretiyorsunuz. Biliyorsun ki üzüm üretiminde mantık şöyle çalışır. Az su verirseniz kaliteli üzüm olur ama az olur. Çok su verirseniz de üzüm bol olur ama üzümün üzümün niteliği düşer.
Evet.
Şimdi o zaman dünya pazarlarına bağlıysa sizin sulama sisteminiz, dünyadaki üzüm üretimleri ne, rekolteler ne, bunlardan bir analiz yapabiliyorsa o zaman ne yapar? Eğer dünyada ürün fazlaysa kaliteyi arttırır, azsa miktarı arttırır. Yani Endüstri 4.0 böyle büyük bir uzaydan bir bilgi elde etmek anlamına geliyor. Bu amaçla yapılacak bir şey olabilir. Yani bu bütünleşik yani.
Aslında bu örnekten şunu da görmüş oluyoruz ki Nezih abi, yanlışsam düzelt.
Bütünleşik.
Endüstri 4.0 denildiğinde kişilerin aklında genelde hep sanayi gelirdi. Aslında sanayi değil.
Ben bu tarım örneğini bilerek verdim mesela.
Yani tarımdan başlayarak ekonominin her alanına etkileyen bir unsur olarak düşünebiliriz değil mi bunu?
Tabii yani şöyle düşün bak. Endüstri 4.0 dayandığı zaman aslında ne oluyor? Sen aslında verimliliği arttırıyorsun fiili olarak. Bu arttırdığın verimlilik ama belli bu yöntemleri kullandığı için nesnelerin internetini, büyük veriyi, bulut bilişimi kullandığı için şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Mesela Endüstri 4.0'la birlikte. Bakım maliyetlerin düşüyor. Niye? Daha önce anlattığım bu arttırılmış gerçekliği kullanıyorsun.
Yani artık şey ortadan kalkıyor. Nitelikli eleman ya da bilgiye doğrudan anında hatalı parçaya erişiyorsun ve anında o parçayı nasıl düzelteceğine dair bilgi sana geliyor. Dolayısıyla hem bakım süren azalıyor hem de bakım maliyetlerinin %10 ile %40 arası düşüyor. Pazara sürüm süreleri şey oluyor, azalıyor.
Bu oldukça önemli bir.
Pazara sürüm süreleri mesela eskiden pazar hakkında doğru bilgi aldığın için hangi pazarlara gidebileceğini biliyorsun ve mesela ulaşım sistemlerine doğru ulaştığın için de pazara sürüm süreleri %20 ile %50 arasında düşüyor.
Bu da oldukça önemli bir rekabet açısından da oldukça önemli veriler.
Hem yani %50 oranında mesela pazara sürüm süresinin azaldığını düşün. Bakımının %20 azaldığını düşün. Hani ortalamalarla bakalım. Mesela asıl daha önemlisi ne oluyor? Öngörü duyarlılığın artıyor. Yani artık şöyle yapıyorsun sen. Bir şeydeki hata oranın %85 oranında ya da doğru tahmin ediyorsun. Mesela %85 oranında eskiye göre daha doğru tahminler yapıyorsun. Bu da senin stratejik planlama yapma şeyini arttırıyor. Kalite maliyetlerin düşüyor mesela. %10 ile %20 arasında kalite maliyetin azalıyor. Kalite maliyetinin azalmasıyla birlikte hem kaliteli ürün üretmiş oluyorsun hem de maliyetlerde düşüş elde ediyorsun. Şimdi Endüstri 4.0'ın tabii sanayi ile ilgili bir tarafı da var. Mesela makinelerin çalışmadığı zaman %30 ile %50 arasında azalıyor.
Ki bu
Teknik personel verimliliği elde ediyorsun. O da %45 ile %55 arasında. Ve teknik personel daha etkin hale geliyor. Bu Endüstri 4.0'ın şeyleri yani sonuçları.
Evet. Nezih abi şimdi burada aslında sen çok önemli işletme bazında çok önemli rakamlar verdin. İşte bir taraftan maliyetler azalıyor, pazar süreleri kısalıyor, öngörüler artıyor. Önemli bir şey makinelerin çalışmadığı zaman yani kapasite kullanım oranları genelde düşüktür. Bu kullanım oranları önemli bir oranda artıyor. Verimlilik en önemli faktörlerden birisi firma anlamında artıyor. Peki bu Türkiye ve dünya sektörleri anlamında tam olarak ne anlama geliyor? Küresel rekabeti de düşünürsek herhalde o en baştaki sorduğumuz neden Endüstri 4.0 önemli sorusunun cevabı olacak.
Şimdi bizde iki
Bu rakamlar neden önemli?
açıdan önemli. Bir kere hani hep bu klasik bir laf söyleniyor. Deniyor ki matbaadan dolayı hani matbaayı kaçırdık, sanayi devrimini kaçırdık, bu Endüstri 4.0'ı kaçırmayalım. Şimdi evet, bu genel bir söylem açısından çok doğru ama başka bir durum daha var. O da şu, Bizim ekonomimizdeki şirketler KOBİ. Yani ne dedim ben, %99.8'i KOBİ. Bunların içinde de bir sıralama yaparsak, bu diyoruz ya 40 milyon ciro olan ve çalışan sayısı 250'den az olan diye.
Evet.
Halbuki bunlar üçe ayırıyorlar. Mikro şirketler var. Mesela çalışan sayısı 1 ile 10 olan şirket sayısı da %95.
Önemli bir rakam.
Önemli rakam. Eğer bunlar dönüşemezse Endüstri 4.0'a, o zaman ortada diğerleri dönüşse de bir şey ifade etmiyor. Çünkü binde 2 dönüşse bile onlara hizmet sağlayıcılar dönüşmediği için biz bu işi başaramamış olacağız. Bizim ülkemiz açısından bu çok önemli ve bu açıdan da bütün stratejilerimizi yeniden ele almamız gerekiyor. Yani biz KOBİ'lerin dönüşümü bazına oturtturamazsak Endüstri 4.0'ı çok diğer, zaten şöyle bir şey var. Bizim uluslararası şirketlerimiz de nitelik olarak çok yüksek aslında. Yani ve rekabete açık ve Endüstri 4.0'a da kendini döndürebilecek finansal kaynakları var. Ama bizim sorunumuz KOBİ'ler bazında. Biz ülkedeki küçük şirketleri ve parasal olanakları olmayan şirketleri dönüştüremezsek bu işin altından kalkamayacağız. Bu nedenle çok ciddi bir işbirliği mekanizmaları geliştirmemiz gerekiyor. Teknokentlerle KOBİ'leri, üniversitelerle KOBİ'leri ortak çalışma platformlarında buluşturmamız gerekiyor.
Nezih abi, araya gireceğim. Ben de tam onu sormaya hazırlanıyordum aslında. Teknokentler dedin ki biliyorum TOSYÖV'ün de gerçekten teknokentler ve Endüstri 4.0 anlamında çok ciddi çalışmaları var son zamanda. Teknokentler bu işin tam olarak neresinde? Teknokentler neden önemli burada?
Teknokentler bu işin neresinde biliyor musun? Teknokentler bu işin şurasında. Eğer teknokentlerin bilgi birikimini aktaramazsak bu işi başaramayacağız. Teknokentler her şey, şunların hepsini yapabilirler. Mesela KOBİ'lere bilgi aktarımında farkındalık yaratabilirler. KOBİ'lere ortak laboratuvar desteği verebilirler. KOBİ'lere test sistemleri desteği verebilirler ve daha da önemlisi bu dönüşüm içerisindeki stratejik planlama ve güvenlik konularında, siber güvenlik konularında teknokent şirketleriyle işbirliği yapılabilir.
Evet, aslında şuna bağlayabiliriz değil mi? 2016'da TÜBİSAD'ın da Endüstri 4.0 Sanayi 4.0 ile ilgili önemli bir çalışması ve raporu da vardı. Orada da belirtilmişti. Özellikle bu bahsettiğimiz KOBİ'lerin ve diğer büyük ölçekli sanayi kuruluşlarının Endüstri 4.0 ile tanışmasının en önemli yollarından birisi Ar-Ge çalışmalarının artması. Teknolojik Ar-Ge çalışmalarının artması ve teknokentler de bu Ar-Ge çalışmaları anlamında üniversitelerimizde oldukça önemli bir yere sahipler.
Evet, Ar-Ge ve teknokentlerle işbirliğini arttırmak lazım yani.
Peki şunu soracağım. Netice itibariyle aslında Türkiye'nin bilişim sektörünü biliyorsunuz, teknokentlerin yapısını çok iyi biliyorsunuz ve TOSYÖV Genel Başkanlığı'ndan dolayı KOBİ'lerin durumunu biliyorsunuz. Türkiye Endüstri 4.0'a hazır mı? Hani biraz önce Mecazi bir kavramdan bahsetmiştik. Matbaayı kaçırdık, diğerini kaçırdık, bunu kaçırmayalım gibisinden. Türkiye işin neresinde?
Ya hazır gözüküyor biraz. Yani şöyle mesela demo fabrikalar kurulmaya başlamış vaziyette. Bursa Sanayi Odası bu işe girişmiş, Ankara Sanayi Odası girişmiş. Sanayide büyük bir farkındalık var. Ama bunu hep beraber bir toplumsal kampanya biçimine dönüştürüp desteklememiz gerekiyor.
Çünkü aslında bu bir anlamda küresel anlamda da düşündüğümüzde hem küresel rekabete ülkemizin girebilmesi, ülkenin büyümesi, verimliliğin artması birçok alanda sosyal etkileri de olacak ileri süreçte. Geniş bir yelpaze. O yüzden Endüstri 4.0 gerçekten oldukça önemli. Nezih abi, şimdi yavaş yavaş bir son 4-5 dakikamız kaldı. Bu süreçte şunu ben senden almak istiyorum. Neler yapmamız lazım? Yani bizim Endüstri 4.0'a gidişte yol haritamız neler olması lazım?
Büyük bir kümelenme kurmamız gerekiyor. Şimdi bununla ilgili olarak faaliyetler başladı. Şimdi bizde şöyle bir şey oluyor. Herkes dükkan kurmaya çalışıyor. İşbirliklerini arttırmamız gerekiyor. Bunlardan en önemlisinden bir tanesi de teknokentlerin birbiriyle işbirliğini de arttırmamız lazım. Çünkü şöyle bazı firmalar var ki, uzman firmalar, onlar sadece o teknokentte var. Mesela nanoteknoloji konusundaki bir firma var, o mesela bir teknokentte. Virtual reality konusunda bir başka firma var, o da bir başka teknokentte. Tek başına tek başına işleri yapmamız mümkün değil. Üniversitelerinde böyle. Yani bir eksik olduğumuz şeyi kabul edip diğeriyle işbirliği yapma modelini geliştirmemiz gerekiyor. Bir kere bizim en büyük sıkıntımız geçmişten de gelen bu. İşbirliği kültürü yok. Daha çok herkes kendi dükkanında çalışmak istiyor yani. Şimdi dolayısıyla bunun sonucunda da küçük küçük birimler ortaya çıkıyor ve bunlar bir işe yaramıyorlar. Halbuki Endüstri 4.0 çok kültürlü ve çok disiplinli bir şey. Bir araya gelmediğimiz takdirde bunun altından kalkamayacağız gibi düşünüyorum ben.
Evet, özellikle zaten başında da bahsetmiştiniz. Endüstri 4.0'da çok farklı unsurlar var. İşte nesnelerin internetinden bulut bilişime,
Tabii tabii. Mesela siber güvenlik de çok önemli.
Big Data'ya, siber güvenlik, evet.
Bir fabrika kuruyorsunuz. Bütün ürünler birbiriyle iletişimde. Eğer siz bunun güvenliğini kuramazsanız fabrika saatli bir bombaya dönüşüyor mesela.
O zaman şunu diyebilir miyiz en azından bu kapsamda? Endüstri 4.0 anlamında hizmet verebilmemiz için bir Ar-Ge'nin mutlaka desteklenmesi, Ar-Ge çalışmalarının artması lazım. Ama en önemlisi anladığım kadarıyla uzmanlık alanında çalışan,
Kurumsal işbirliği kültürünü geliştirmek hepsinden daha önemli gibi geliyor bana.
Kurumsal işbirliği. Peki bu yönde
Kurumsal işbirliği, gönüllü kuruluşlar arası işbirliği, ihtisas dernekleri ve örgütler arasında işbirliği. Asıl işin şeyi burası. Anahtar kelime.
peki bu yöndeki çalışmalar ne durumda? Çünkü
Var işte biz mesela bir Endüstri 4.0 kümesi kurduk. Hem içinde TOSYÖV var, hem Türkiye Bilişim Derneği var, hem diğer gönüllü kuruluşlar var, teknokentler var. Bunları büyütmeye çalışıyoruz. Bu kümeleri işlevsel hale getirmeye çalışıyoruz. Amaçlarımızdan birisi de bu.
mesela bu kapsamda Türkiye'deki teknokentlerin en azından
Hepsine bir çağrı yapmayı düşünüyoruz. Hatta organize sanayi bölgelerine de çağrı yapacağız. Bu işi böyle çözmek gibi bir stratejimiz var.
o zaman son dakikalara geliyoruz. Bu sürede şunu belki altını çizmemiz gerekecek. Ben de en azından onu vurgulayayım. Gerçekten Endüstri 4.0 sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye açısından oldukça önemli. Dünya açısından da oldukça önemli. Mutlaka işbirliklerinin gelişmesi lazım. Buradan aslında tüm unsurlara da bir çağrı yapmış olalım. Ortak çalışmak, ortak işbirlikleriyle aşılacak bir yol bu. Bu işbirliklerin, peki devlet kurumları bu işbirliklerini özendiriyor mu?
Tabii devlet kurumları da bu işbirliklerinin içinde olacaklardır. Onlar da bu işin farkında olduklarını düşünüyorum.
Evet, Nezih abi, son olarak dinleyicilerimize aktarmak istediğin 2 dakikalık bir süremiz kaldı. Neler olur? Onunla programımızı kapatalım.
Vallahi son olarak şunu söyleyebilirim Özhan'cığım. Olay şu. Bu paylaşım toplumunda, bu toplaşım paylaşım düzeninde hepimizin kendine düşen bir rol var ve bu rolü de şöyle kurgulamamız gerekiyor. Ben her şeyi bilemem. Benim bildiğim şeyleri bilmeyen başka kurumlar vardır. Bu kurumlarla nasıl işbirliği yaparım modelini oluşturmamız gerekiyor. Benim son söylemek istediğim bu aslında.
Evet, çok çok teşekkürler Nezih abi. Buradan tekrar İzmir'den de Ankara'da selamlarımızı iletelim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Üniversite, senin de bir üniversiteli olarak da bu işte bulunmandan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu, bu farkındalığın sizin katkılarınızla da artacağına inanıyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Evet, sayın dinleyiciler, TRT Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında bu hafta teknolojinin hayatımıza hızla girmesiyle karşımıza çıkan Endüstri 4.0 kavramını ele aldık. Bununla ilgili birçok soruyu TOSYÖV Genel Başkanı Sayın Nezih Kuleyin Bey ile konuştuk. Gerçekten oldukça önemli bilgiler verdi ve özellikle en son olarak belki bu konuyla ilgili özetleyeceğimiz şey Endüstri 4.0 için mutlaka toplumda her kesim tarafından ilişkilerle ilgili, işbirlikleriyle ilgili bir kültür oluşturmamız ve ortak hareket etmemiz oldukça önemli. Programa son vermeden önce yayın sorumlusu Sevim Özkal, teknik yönetmen Serdar Özeren, ben Mustafa Özhan Kalaç olarak hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Haftaya yeni bir Bilişim Gündemi programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.